Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, normalde kuluçka kanalı olmasına rağmen e, bizim Uno'lar için bir bölüm oluşturup, bir oynatma listesi oluşturup orada bir şeyler yayınlamaya başladık. İlgi de gördü. Ee, çok yararını gördüğünü söyleyen arkadaşlar da oldu. Umarım öyledir. Ee, bu arada konuya başlamadan da şunu söyleyeyim. Ee, arkadaşlar e, diğer kanalım Doğada Arkadaşlarla ve bu kanalıma da destek verirseniz sevinirim. Abonelik tamamen ücretsiz. Yani izlemeseniz bile abone sayısı fazla olursa bizim için iyi oluyor. Ee, şimdi konuya gelelim. Ee, arkadaşlar e, videoları paylaşmaya başladık. Ee, biraz da böyle potansiyometre ayarıyla falan alakalı videolar çok ilgi gördü. Çünkü piyasada bunu anlatan kimse yok. Ee, ben bunları da usta değilim zaten. Yani çok kişi soruyor, e, yeriniz nerede? Gel, gelelim arabaya siz bakın falan gibisinden. Ben hobi olarak uğraşıyorum. Bu evimin altında bir garajım var. Orayı kendimce böyle düzenledim. Elektronikle e, ve araçla alakalı kendimce uğraşlar veriyorum. E, yani usta değilim. Yani çok uzaklardan gelmek isteyen de oldu. E, yani ben gelmeyin dedim. Çünkü usta değilim. Beklenti belki çok yüksek olabilir. Ee, yani benim arabam kesinlikle her şeyini çözer gibisinden düşünüp gelebilir adam, o kadar yol yapacak. Ee, bir de arkadaşlar zaten basitçe en e, basit e, görsellerle anlatmaya çalışıyorum neyin nasıl olduğunu. Yani çoğu kişi de kendi yapmaya başladı aslında. Yani evde üç beş parça malzemeniz olsa kendiniz yaparsınız. Yok diyen arkadaşlar var. Ben geleyim diyen arkadaşlar var. Yani o yol parasına, benzin parasına, yakıt parasına e, küçük bir takım sandığı kurabilirsiniz. Ve bunların en kalitesini almanıza da gerek yok. E, ve cep numarası isteyen arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar yani e, cep numarası kolay kolay verilecek bir şey değil. Yani bilmiyorum, ben veremem yani herkese. E, bunu mazur görün. E, ama YouTube kanalı üzerinden, sosyal medya üzerinden yazanların hepsine cevap vermişimdir. Vermediğim yoktur. E, yönlendirmişimdir en azından. E, o yüzden arkadaşlar e, yani videolar, e, değerli videolar kullanmaya çalışın. E, ve bu videolarda arkadaşlar e, yorumlarda e, sosyal medya üzerinden de muhabbetimiz artan kişiler oldu. Arkadaşlar oldu. Bunlardan bir tanesi Ahmet Günel. Kendi kanalı var. E, Renault on dokuzdu sanırım. bir nokta dört enerji mi diye geçiyor onlar ne. Onların sistemi de bizim karbüratör sistemine neredeyse aynı ama sadece farklılık e, şeyde oluşuyor. E, potansiyometreleri farklıymış. Onu çözdük onunla beraber. Ve e, onlarda Digiplex diye bir şey yok. E, araç beyni de farklı buna, e, yani öyle düşünüyorum. E, yani e, bizim potansiyometreyle onların potansiyometre uymuyor. Farklı ayarları var. Mesela bizim e, rolanti motorun ucuna basılması lazım. Ahmet'in dediğine göre de, e, adaşım bu arada. E, Onlarda da basmaması gerekiyormuş. Ama bizimki basması lazım. E, onunla muhabbet ederken tabii benim videolardan da bir şeyler görmüş, denemeye çalışmış. E, potansiyometre yenilemek istemiş. Kendisininki bozukmuş. E, yanlışlıkla, yani aynısıdır diye Fiat Uno'nun, bizim S X'lerin e, potansiyometresinden alıyor. Daha sonra bana bu e, özelden görüşelim falan yazdı. Belki yorumlarda görmüşsünüzdür. Şeyde de var. E, YouTube'da potansiyometre konusu olabilir. E, orada var. E, bana e, kendi alıp yaklaşık yüz lira civarında bir ürün bu. E, sıfır e, Uno potansiyometresi. E, ustam dedi bunu e, ben sana dedi göndermek istiyorum. Sen kullan. Güzel videolarım var dedi. E, ben de kendimce videolar çekiyorum dedi. Onun kanalına da destek verirseniz sevinirim. E, ve e, ben aldım. Uno ile aynıdır diye düşündüm. Aldım dedi. E, elimde kaldı dedi. Ben de dedim ki e, bunu dedim şey yapsak, yani ihtiyacı olan birine versek. Yani o kullansa daha iyi olmaz mı falan dedim. Yok dedi, ben bunu senin kullanmanı istiyorum. Sana göndermek istiyorum dedi. Çünkü dedi e, sen bayağı uğraşıyorsun bu işlerle. E, videolarından da çok yararlandım. Sana gelsin bu dedi. Başka kimseye göndermek istemiyorum dedi. Tamam o zaman dedim, gönder. Bana sağ olsun göndermiş. Sıfır Uno e, şeyi. E, ben bir internette tekrar araştırdım. E, Broadway'in bir nokta dörtleriyle bizim potansiyometreler aynı gözüküyor kodları. E, ama e, Renault on dokuzların potansiyometresi dış olarak benzese bile içteki yapı benzemiyor. O yüzden yani alırken dikkat edin arkadaşlar. Ona buradan teşekkür ediyorum. E, aldım, yedeğime koydum. Bunu lazım olduğu bir gün kendimde kullanmayı düşünüyorum. Ben de tabi e, bunun üzerine ona bir jest yapayım dedim. E, kendim e, yaptığım, daha doğrusu internette e, her tarafı araştırdım, didik didik böyle bir devre buldum. Ama böyle e, tarifle bir devre. Öyle şema falan bir şeyler yok. Kendim üstünde uğraşlar vererek bilgisayarımda da yazılımla falan e, çizimlerini yaparaktan e, bir devre haline getirdim. Bu devreyi de yine e, videonun açıklamalar kısmında nerede olacağını, dokümanlarının göstereceğim arkadaşlar. Açıklamalar bölümünü sürekli okuyun. E, oradan yönlendirme yapıp e, nereden bulacağınızı öğreneceksiniz. E, ona bir e, far devresi arkadaşlar. Yani otomatik var. Benim aracımda var. Yani e, bir tünele girdiğimde farlarım otomatik aniden yanıyor. E, bir hava kararmaya başladığında yanıyor. E, yüzde yüz e, yeni arabalar gibi profesyonel değil ama e, yani yüzde seksen beş doksan işimi görüyor. Şöyle, e, çünkü e, ben daha önce Opel'de kullandım. Opel Astra H kullandım. Onda mesela tam hava kararmaya yakın e, siz otomatikteyse şeyiniz yanmadıysa hala far, bir defa açıp tekrar otomatiğe aldığınızda araç bunu e, şöyle algılıyor. Işık şiddeti azaldı ama istenilen seviyeye gelmedi. Ama kullanıcı ışığa ihtiyaç duydu. O yüzden farı açtı, tekrar otomatiğe aldı. Artık bundan sonra Yoğun ışık, yani güneş ışığı gelene kadar farlarım açık olacak anlamında bir yazılımsal bir şey var. E, ve o sayede e, sürekli yanıyor. Bizdeki sıkıntı ne? E, küçük bir sıkıntı. Tam böyle hava kararmaya yakın arkadaşlar. E, yani e, aydınlık bir yer olursa böyle birden geri farları söndürüyor, geri yakıyor gibi falan böyle bir şeyler oluyor. Ben çok önemsemiyorum. Bunu da şöyle biraz azalttım. E, röleleri süren transistörün e, kontrol eden kondansatörün değerini yüksek tutaraktan e, bu açma kapamayı o kondansatör boşalmadan tekrar geri dolum sağlıyor ve bayağı aza indirdim. Ve şu an arabamda kullanıyorum. Onun videolarını da ekleyeceğim video içerisine. Sizlerle yine paylaşacağım bu devreyi. Yani aracımda benim şu an otomatik e, far sensörüm var arkadaşlar. E, lambanın üzerine e, e, tavan lambasının, yani öndeki şoför tarafındaki tavan lambasının üzerine sensörünü koyup e, yaptım. E, ve e, Ahmet'e bir tane, Ahmet Günel'e bir tane ondan gönderdim. Bir tane de e, yavaşça yanıp yavaşça sönen ayak altı ledleri için bir devre gönderdim. E, İnşallah e, takar, aracında kullanır, güle güle kullansın. E, iyi bir arkadaş. E, yani takipçimizden bir hediye aldık. Biz de takipçimize bir hediye göndermiş olduk. E, ve kargosunu bile ödemiş göndermiş arkadaşlar. E, çok iyi bir insan. E, ben de aynı tabii karşılığını verdim. Şimdi gelelim bizim far sensörümüzü denemeye arkadaşlar. Geçelim, burada bir denemesini yapalım. Ben kurdum sistemi. L E D'lerle göstereceğim size. Arkadaşlar şimdi devremizi gösteriyorum. Ee, şu normalde ben bu devrede dört yüz yetmiş e, mikrofarad olarak e, taktım. Ama e, bununla işte altı saniye, yedi saniye, beş saniye, on saniye civarında bir e, şey sağlıyor. Yani nasıl söyleyeyim, karanlıktan ışıklarına çıktıktan sonra, yani ışığı algıladıktan sonra on saniye içerisinde yavaş yavaş farları kapatıyor. Ee, ama burayı e, size tavsiyem e, binlik takmanız yönünde. Binlik takarsanız otuz saniye civarına çıkıyor ve e, şey var arkadaşlar, yani e, daha önce bahsettim ya size, e, böyle e, şeylerde hani tam böyle geçişlerde e, sabah olurken veya e, akşam olurken karanlık gibi bir yere geldiğinizde ışıkları yakıyor ama aydınlık gibi bir şey gördüğünde de geri e, tekrar e, söndürmeye çalışıyor. Bu otuz saniye aralık hareket ederken tolerans tanıyor size. E, ve e, tekrar karanlık bir ortama geldiği anda tekrar e, sensörden iletim aldığı için tekrar kondansatörün dolumu sağlanıyor ve sürekli açılıp kapanma gibi bir şeyin önüne geçmiş oluyoruz. E, bunu aracın e, radyatörünün yan tarafında e, şey var, e, far rölesi var. Bu far rölesiyle kullanılmalı. Far rölesine yakın bir yere, yani akünün arka tarafına bir yere bağladım ben. Oradan da e, şu sensör kablosunu keserek e, uzattım öne doğru böyle ince kabloyla. E, ve şoför tarafından atlatıp e, şoförün tavanındaki duran lambanın e, oraya bir sensörü yerleştirdim. Onunla alakalı sanırım videom vardı, eklerim ben. Bulabilirsem bilgisayarımda. Şimdi arkadaşlar şöyle ben sistemi kurdum şimdilik masa üstüne.
Arkadaşlar şöyle biraz daha. Evet. Şimdi bu mavi led arkadaşlar kısa farlar için. Yeşil led ise parklar için arkadaşlar, temsili olarak. Buraya bir de beyaz e, led koydum ki e, beyaz led'i bu sensörü çok yaklaştırırsam e, şey yapıyor. E, güneş e, gibi davrandırıyor yani, öyle söyleyeyim. Ama normal zamanda e, mesela e, tavanda şu an led takılı, e, led takılı olduğu halde e, sensör mesela e, şey yapmıyor, algılamıyor. Yani güneşin ışığı çok farklı bir ışık e, ve e, yoğun bir ışık olarak geliyor. E, biz buna çok yaklaştırarak güneşmiş gibi davrandıracağız. Şimdi arkadaşlar e, şöyle yakın olduğunda zaten sönme şeyine giriyor. Şık şık ses duyuyor musunuz? Bakın. Bunun toleransını arkadaşlar şu devreden göstereyim. Arabaya taktıktan sonra şuradan ayarlıyoruz arkadaşlar. Şuradaki pottan. Tornavidayla. Ee, tam böyle akşam olacağına yakın, yani ne zaman ışığın yanmasını istiyorsanız öyle bir ayar çekeceksiniz ona. Şimdi arkadaşlar e, şu an ortam karanlık olarak el alıyor. Yani e, gün ışığı yok olarak el alıyor. Sensörü ben şeye yaklaştırıyorum. E, L E D'e yaklaştıracağım. Ondan sonra saniye sayacağız. Tık dedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar önce kısayı kapattı, sonra parkı kapattı. Bu devreyi kurduğunuzda e, ikisini aynı anda da kapatabilir arkadaşlar. Yani bu e, kondansatörlerin tolerans değerinden kaynaklı, devrenin kurulumundan kaynaklı aynı anda da kapatabilir. Çok sıkıntı değil. E, yani röleniz e, iyi olmayabilir. E, üstündeki minyon röle e, ondan kaynaklı da olabilir. Ama standart aslen böyle çalışması lazım. Yani direkt ikisini açıp kapatıyorsa da çok sorun değil. Şimdi tekrar bakın, ışıktan, yani güneşten karan, karanlığa doğru geçmiş gibi olacağım. Gördüğünüz gibi farlar yandı. Tık sesini duyduk. Sayıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar farları kapattı. Yani e, şeye falan girdiğimizde, tünele, karanlık bir yere girdiğimizde ya da ben garaja girerken anında şak diye yanıyor benim e, farlarım bu şekilde. Şimdi şunu şuradan bir kapatalım. E, devre güzel arkadaşlar. Ben kullanıyorum aracımda. Hiçbir sıkıntı yok. E, ön tarafa e, şeyin direksiyon alt tarafında bir yere bir tane bu çekip e, sonra ileriye itilen anahtarlar yok mu? Ondan bağladım. E, ve sigorta kutusunun oradan e, sabit bir on iki voltu e, şeye verdim arkadaşlar. E, ne derler ona? Sabit miydi on iki volt ya? Sanırım sabitti arkadaşlar. Tam şimdi hatırlamıyorum. E, bu devreye götürdüm. E, ve bu devrenin çıkışlarını da e, far rölesindeki e, şeylere taktım arkadaşlar. Mesela parkın e, pardon e, far rölesinin üzerinde kısa farlar için yer var. Ona taktım. E, Parklar içinse e, röleye bağlı değil, direkt bir kablo var, ince kablo. Ona ek bağladım sadece. Yani e, şeyden, e, direksiyon kolundan, yani bizim farı açıp kapattığımız kol yok mu? Oradan e, farlara giden kola, yani koldan farlara giden e, kablo var. Ona, ona bağladığımızda direkt arkadaşlar e, devreye girmiş oluyor. Ve bu sayede de şöyle bir şey oluyor. Farlar otomatikman yandığında geri besleme de yaparak e, ekran aydınlatmasını, yani gösterge aydınlatmasını falan da sağlıyor. Yani normalde farı açtığımızda nasıl e, kaloriferin orada ışıklar yanıyor. E, ondan sonra e, ekranda göstergeler yanıyor. Aynı o işlemi o, o onun üzerinden on iki volt alarak devam ediyor yani. Hiçbir farkı yok. Ve güzel çalışıyor arkadaşlar. Ben dosyayı yine ekleyeceğim. Siz alırsınız. Yapmaya çalışırsınız. Yapmaya da çalışın yani. Böyle şeyler basit. Böyle fazla bir parçası yok. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, şimdiden kolay gelsin yapanlara. Görüşmek üzere. Arkadaşlar far devresi montajına başladım. Önce şu tavan yerlerini söktüm. Diki, e, dikiz diyorum. E, gölgelik, güneşlik şeyini söktüm. Şurayı söktüm. Şunu hafif zorladığımızda tık atıyor. Şu aradan kabloyu dolandırıp şuradan indirmeyi düşünüyorum. Sensör kablosu. Sensörü de göstereyim. Şöyle bir delik açtım. Şöyle netleştirebilirsem. Evet. Bir tane küçük delik açtım. Sensörü geçecek kadar. Yani bir herhalde bir dört milim beş milim var. Oradan görecek. Bunun içerisinden kabloyu götüreceğiz. Başlangıcı bu şekilde. Merhaba arkadaşlar. iki X emülatörü taktım. Ee, far sensörünü taktım. L E D devresini taktım araca. Ee, başka aklıma gelen, zaten reset modülümüzü de takmıştık. Hepsini de kendimiz yaptık. Ee, şu an şuradaki tuştan şuradaki tuştan otomatik farı devreye soktum. Yani normalde manuelde kullanabiliyordu. Şu şekilde. Şu an kapalı. Şimdi şurada şurada bir sensör var. Dışarıdan da göstereceğim. Küçücük görüyorsunuz. Elimle kapatacağım. Farlar devreye giriyor mu bakalım. Evet, şu an farlar devreye girdi. Buranın da ışıkları yandı. Şöyle geriden de göstereyim ben. Elimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. altıncıya girerken işte. Şu an far sensörü de güzel çalıştı. Hava hala güneşli.
Ve hava kararırken bu devreye girecek artık kendisi. Ee, normal lambadan etkilenmiyor. Cep telefonunun ledini bile yakıp e, dibine kadar getirdiğimde etkileniyor ama günden etkileniyor. Yani gün güneş ışığını farklı algılıyor. Yani çok bir sıkıntı yaratmayacak. Gayet e, gerçek orijinal sensörler gibi davranacak. Ve aracımıza bu özelliği de katmış olduk. İnşallah bir gün e, gece yolda giderken de sizle paylaşırım videosunu. Şu an için on numara oldu. Size video çekmiştim. Onları da ekleyeceğim. Şuradan sensörü buranın içerisinden götürdüm. Buradan bu alt taraftaki alt tarafta şu ileride delik var. Şeye açılan kaput bölümüne. Oradan elektriği getirdim. Bugün e, L P G'nin e, sistemine de röle attım. E, artı yeni kablolar taktım, yeniledim. Şuradaki kablo on iki volt kablosu. Kontakla devreye giren elektrik. Şurada far sensörü. Burada reset modülü. Başka buradan anlatacağım. Ee, bağlantılar ise arkadaşlar şuradan şeyden aldım. Ee, şu far rölesinin bu taraftaki köşedeki ayağı, ona giden kablo kısa farların. Parklar ise direkt kendisi bağlı. Ve sarı, bir, sarı siyah bir kabloyla şey olmuş. Buradan da parkların kablosunu aldım. Ve bağlantısı çok basitti. Beni içerideki şey korkutuyordu aslında. E, tavanın şeylerini sökmek falan. Köşelerdeki şeyleri çıkarınca kolayca geçirdim oradan. iki X emülatör de burada. Önceki emülatör kutusunun içine yerleştirdim. Bugün bayağı uğraştım bu arabayla. Artık otomatik far sensörlü Uno'muz da oldu. Bir hafta on gün deneyim bakalım, sizlerle de paylaşacağım. Arkadaşlar e, tünel e, sanal tünel yaratmak için de şöyle garajıma doğru gireceğim. Şöyle göstereyim. Garaja doğru girerken yavaş yavaş giriyorum. Farlar devreye girecek mi bakıyoruz. Ha, birinci vitezdeymiş ya. Geri yatmamışız. Ben de diyorum ne oluyor? Heh.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi far devreye hemen girdi. Yani tünelde falan da çok iyi çalışacak. Devreden çıkarmayı da tekrar deniyorum. Bastırdım, devreden çıktı. Evet, şuradan. Şuradan devreye girdi. Normal kollarla. Buradan da otomatik var. Şu an algılıyor. Kontağı kapattık. Gitti. Gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. on numara. Hava kararmak üzere. Bir çarşıya gidip geleceğiz. Şu an sensörü ben kapattım. Şöyle görüyorsunuz. Evet. Sensörü açalım. Şu an kapalı arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani buradan oynasam da bir şey değişmiyor. Şu an sensör aktif. Şu garajın lambasını da uzaktan kumandaya bağlamıştım. Onu da kapatalım. Çıkışımızı yapalım. Ah, yerler buz öylece. Bir saniye kızım, şu garajı kapatak da. Tamam. Arkadaşlar gayet güzel. Far çalışıyor. Uzun kısa da yapalım şöyle. on numara olmuş. Görüşmek üzere.